Merhaba, bugün size bu kağıt ipten örmüş olduğum peçete yüzüğünün tarifini vereceğim. Şimdi başlayalım isterseniz. Bunun için malzemelerimizi söyleyelim. Bunun için elli gram kadar kağıt ip ve dört buçuk numara tığ ile öreceğim. Şimdi başlayalım. Şimdi öncelikle kağıt ipimizi şöyle sıkalıyoruz ve on sekiz tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, on sekiz tane zincir çektikten sonra tekrardan devam edelim. Evet, on sekiz tane zincir çektikten sonra bu en baştaki zincire bağlıyoruz. Şu şekilde. Kağıt iple örerken biraz zorlanabilirsiniz ama sonradan alışırsınız. Ve burada üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. üç zincirden sonra her birine ikili trabzan yapıyoruz. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz ilk sırada. Evet, sıra sonuna kadar şurayı bitirelim. Evet, sıra sonuna kadar trabzan yaptık. Şimdi bu ilk başta yapmış olduğumuz üç zincirin başına ipimizi tutturuyoruz. Ve burada üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Ee, şimdi ikinci sırada şu pomponlardan yapacağız. Bunun için her bir bölüme dört tane, bu ilkinde birincisinde bir trabzan saydığımız için üç tane ikili trabzan yapacağız. Ondan sonra diğerlerinin hepsinde dört tane yapacağız. Şimdi zincirle beraber üç tane ikili trabzan yaptık. Şu ilk zincirin en başından giriyoruz. Buradaki halkadan tığı geçirip ipi buradan geçiriyoruz. Hop, şu şekilde sıkılıyoruz ve burada iki zincir çekiyoruz. bir, iki. Bir tane e, trabzanın başına atlayıp diğer trabzanın başına bu sefer dört tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç ve dördüncüsünü yapıyoruz. Ve pomponun şu baş kısmını sıkılıyoruz. Şu en baştaki trabzanın başından alıyoruz. Halkadan ipi geçiriyoruz ve burada bir sıkılıyoruz. İki tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar birer tane boşluk atlıyoruz. Her birine ondan sonra dört tane trabzan yapıp sıkılıyoruz. Ee, geçerken iki tane zincir yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz ikinci sırada. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi iki zincirimizi çektikten sonra şu e, pomponu yaptığımız en baş şu kısmı ipimizi sıkılıyoruz. Şimdi peçetenin şu uçtaki kısımlarını yapacağız. Bunun için ise şimdi bu aradaki iki zincirlik bölüme bir tane sık iğne yapıyoruz. Sonra dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektikten sonra şu alttaki en baştaki zincirin ilkine batıyoruz. İpimizi alıp kaydırıyoruz. Sonra tekrar bu iki zincirlik bölüme bir tane de sık iğne yapıyoruz. Bakın böylelikle şu şeklimiz oluşmaya başladı. Ve şimdi diğer iki zincirlik bölüme sık iğne yapıyoruz. Aynı işlemi yapmaya devam edeceğiz. Diğer iki zincirlik bölüme geçtik, sık iğne yaptık. dört tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört. Kağıt iple örerken zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Ama eliniz alışacaktır. İlk zincirin boşluğuna ipimizi kaydırıyoruz ve tekrardan iki zincirlik bölüme sık iğne yapıyoruz. Bakın bu şekilde bu şekilde şeklimiz oluştu. Bunu sıra sonuna kadar devam edip e, işlemi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldik. Şimdi bu ilk başladığımız trabzanın başına ipimizi alıp kaydırıyoruz ve ipimizi burada kesiyoruz. Kestikten sonra bu şekilde ipimizi çekiyoruz ve aynı trabzanın başından ipi içeriye kaydırıyoruz. Şimdi arkada şuralardan ipi gizleyeceğiz. Böylelikle bu ipimiz gözükmeyecek.
Evet, şimdi bunu ben gizleyeceğim. Siz de bu şekilde gizleyerek bitirebilirsiniz. Arkadaşlar, peçete yüzüğümüz bitti. Ben bu şekilde hasır runner ve suplayla dizayn yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz be-, beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.